Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız Renault Symbol boş paket Joy arkadaşlar. iki bin on üç model Halil abimizin aracı. Karahisar'dan yanımıza geldi abimiz. Aracının fabrika tarafından eksik olan özellikleri aracımıza kazandırmak için ve aracımıza kazandırmış olduk. Kapıları kilitledim arkadaşlar. Özelliğimizden birincisinden başlayalım. Alarm özelliği. Aracımız kilitli ve biri gelir maymuncukla kapı açarsa veya cam kırarak kapıyı açtığı anda Renault grubunda arkadaşlar yüzde seksen hepsi dörtlü yakar. Dacia'da dahil arkadaşlar. Sadece Fluence ve Megane üç, Megane dördün yüzde ellisi. Aç abi elini içeriden at abi. Volkswagen ve Ford'da arkadaşlar ee, korna verir ve diğer markalarda. beş saniye sonra dörtlü yakacak. Şu an hırsız kabul etti. beş saniye sonra Renault grubu dörtlü yakıyor. Kilit açmaya e, basmamı bekliyor ya da kumandadan ya da anahtarı takıp çevirmemizi bekliyor. Eğer kumandalı anahtarınız yoksa e, gidip kontağı takıp çevirdiğinizde algılar arkadaşlar. Kilit açmaya bastığımda benim geldiğimi biliyor ve dörtlüyü durdurmuş oluyor. Renault grubunda da bu şekilde özelliğimiz olmuş oldu. Bir diğer özelliğimiz arkadaşlar aracımızda Day Black Light özelliği. Motosiklette bile artık bu özellik var arkadaşlar. Kontağı çevirdiğinizde kilometre saatinin ışıklarının yanması arkadaşlar özelliği. Ee, aracımızda da bu özellik var. Day Black Light özelliği. Bunu mühendis kapatıyor. iki bin yirmide kendi açıyor. Kilit arkadaşlar şu an ışığımız sönük ve kilit açmaya basıyorum. Kapıyı açtığım anda şu an ışıklar yandı arkadaşlar. Ben gündüz diye belki net olmayabilir ama tekrar göstereyim. Kapılar kilitli. Kilit açmaya bastım. Kapılarınız açıldığı anda artık kilometre saati ışığı yanmaya başlar. Ee, bu şekilde yanıyor şu an. Yol bilgisayarımız yoktu. Aracımıza eklediğimiz yol bilgisayarımız oldu. Size yol bilgisayarını göstereyim. Daha yeni aktif ettiğim için verileri yavaş yavaş ortalamasını alır. Burada ortalama yüz kilometrede kaç litre gittiğini gösterir. Buradaki işte depodaki yakıtın yol bilgisayarımız bu şekilde gelmiş oldu arkadaşlar. Otoban konfor sinyalimiz var yine. Ford ve Volkswagen grubunda zaten var bu aktif. Renault grubunda e, bazı modellerinde yine aktif ama Symbol'de kapalı ve Dacia grubunda. Burada da açmış olduk. Otoban konfor sinyali, rahatlık sinyali, dokunma sinyali diye üç sefer sinyal verir şerit değiştirirken iyi bir özelliğimiz de olmuş oldu, kapalıydı. Bir diğer özelliğimiz aracımıza kazandırdığımız arkadaşlar yokuş kalkış desteği. Aracımızda yokuş kalkış desteğimiz vardı ve kapalıydı.
Halil abimizle beraber den-, testini yaptık. Aracımıza kazandırmış olduk. Doğru mu abi?
Evet, yokuş kalkış desteğini e, denedik, testini yaptık. Gayet güzel çalışıyor. Hiçbir problem yok. Araç e, kendine geldi yani.
Aracı yeniledik arkadaşlar. iki bin on altı on yedilerde fabrika bunu o zaman kendileri açıyor. Bu şekilde var olan satış taktiğini aracımızda aktif ettik. Delme, kesme, biçme olmadan. Otomatik kapı açıl, e, geri kilitleme süresini de bir dakikaya aldım. altmış saniye sonra otomatik kapıların geri kilitlenmesi var. Renault grubunda arkadaşlar bu şekilde hız sabitleme direksiyon aktif eğer değişimi olursa hız sabitleme kodlamasını da yapıyoruz. Benzinli araçlara L P G takılıyor ve takılan L P G'de benzinde L P G'de giderken benzin ibre düşme sorunu var ve bunun da düzeltmesini yapıyoruz arkadaşlar özel kodlama olarak. Halil abimize de bu şekilde aracındaki eksik özelliklerini yaptık. Ee, bir dahaki seferde abimiz, e, hız sabitleme eğer direksiyon değiştirir gelirse bunu da aracımıza yapmış olacağız. YouTube sayfam Adana Araç Gizli Özellik Kodlama Merkezi. Bizlerle irtibata geçebilirsiniz. Birçok ilde şubem var dediğim gibi arkadaşlar. Herkese hayırlı hafta sonları arkadaşlar.